Vesselamu ala eşrafil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve la udvane illa ala'z zalimin vel akibetu lil muttakin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Vahşurna ma'an nebiyyin ve sıddıkîn ve şuhedâi ve salihin. Amin. Şimdi dönelim İmam Nevevi'ye, Allah rahmet eylesin diyerek hadis-i şerifleri okumaya devam edelim. Geçen hafta okuduğumuz son hadisi şerifte Zeyd bin Halid radıyallahu anh'ten rivayet olunan bir hadisi şerifti. Efendimiz şöyle buyurmuş idi. Hadisi okuduk hatırlarsanız. Bugün konuşacağız demiştik. Men cehheze gaziyen fi sebilillahi fakat gaza. Her kim Allah yolunda cihad eden bir gaziyi, bir mücahidi teçhiz eder ise o da onun gibi gaza etmiştir, cihad etmiştir. وَمَنْ خَلَفَ غَازِيًا فِي اَهْلِهِ بِخَيْرٍ فَقَدْ غَزَا. Her kim de bir gazinin geride bıraktığı evine, ailesine, evladı iyaline güzelce bakarsa, ihtiyaçlarını görürse fakat gaza, o da yine gaza etmiş o mücahit gibidir demişti Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Müttefakun aleyh bir hadis olarak. Bu yani benim kendi adıma böyle cihatla ilgili en çok sevdiğim hadislerden bir tanesidir. Ee, yani <coughs> gidemiyoruz ama hiç olmazsa <coughs> özür dilerim. Orada bulunan, bu ameli işleyen Müslümanların o ameline ortak olma, onlar gibi Allah katında, onlar gibi onlardan birisi olarak değerlendirme, o cihadın içerisinde yer almış birisi olarak yer alabilme imkanını bize gösterdiği için hadis-i şerifi çok seviyorum. Ee, paçalarımızı kurtarır mı inşallah bilemiyorum. O açıdan ifade ediyorum. Her kim bir gaziyi teçhiz ederse, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam biraz sonra okuyacağım hadis-i şerifte de göreceğiz. Yani işte cihada çıkan bir gazi olduğunda Allah Resulü kendi imkanlarıyla, işte imkanı olanlar zaten kendi işte kılıcını, kalkanını, zırhını, atını, bineğini, yola azığını falan hazırlayıp çıkıyor. Ama imkanı olmayan bir sürü de fakir sahabe var. Onlar da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a başvuruyorlar. Allah Resulü de elindeki imkanlarla onları donatıyor. O günkü Allah Resulü'nün devletinin imkanları da dar tabii. Böyle çok büyük ganimetler falan ele, ele geçirilmiş, İran fethedilmiş, ne bileyim Doğu Roman, Suriye, Irak fethedilmiş de ganimetler Medine'ye gelmiş değil. O bir on sene sonra olacak.
Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatına kadar nispeten iyilik, iyi bir hale iyileşse bile ama henüz şey yapmış değil. Yani Müslümanlar bütün ihtiyaçlarını kendileri görecek pozisyona gelmiş değiller. Hatta bazen Allah Resulü e, mücahitleri teçhiz etmek için Yahudilerden falan bazen borçla, bazen başka şekillerde şey bile alıyor. Yani e, silahtır, kılıç, kalkan her neyse onları bile alıyor. Şimdi geliyor sahabe diyor ki ya Resulallah ben de cihada gideceğim. Veriyor. İşte ne, ne varsa elindeki imkanları kılıç veriyor, zırh veriyor, kalkan veriyor neyse. Azık veriyor, binit veriyor ama bitiyor bir süre sonra. Bitince de e, kimseye bir şey veremiyor. E peki gidecek olan, cihada gidecek olanlar ne yapacak? Bu sefer zengin Müslümanlar o cihada gidecek olanları teçhiz ediyorlar. İmkanı olanlar. İşte atı varsa atını veriyor, devesi varsa devesini veriyor, kılıcını kalkanını veriyor, teçhiz ediyor. Onun şeyi iki defa. Hem kendi gidiyor hem de başkasını teçhiz ediyor. Ama gidemeyenler de olabiliyor. Onlar da yine gidiyorlar, teçhiz ediyorlar, donatıyorlar. Peki bugün biz ne yapacağız? Yani bugün işte cihada giden, giden bir mücahidi nasıl şey yapıp teçhiz edeceğiz? Yani bugünün şartlarına göre. Cihada geçen derslerimizde söylüyoruz. Gözlerimizi de kulaklarımızı da cihatla mutlaka ve mutlaka hemhal kılmamız gerekiyor. Çünkü bunlar Allah Teala'nın lütfu ve ikramıdır, fırsatıdır. Bize bu minvalde lütufta bulunuyor, vesile kılıyor. Cennetin kapılarını aslında açacak olan vesileleri bizlere lütfediyor. Bunları ciddi olarak gözlemek gerekiyor. Dört gözle fırsat nerede kollamak gerekiyor. Yani gözümüzü kapatarak, kulaklarımızı tıkayarak değil de duymamazlıktan gelerek, görmemezlikten gelerek değil, aksine ne var, nerede bir şey var, Allah'ın dini uğruna mücadele var. Orayı mutlaka ve mutlaka yani bağımızı kurduğumuz bir hale, hemhal olduğumuz bir hale getirmemiz lazım. Orada mücadele eden kardeşlerimizle alakalı yardım gönderebilme imkanına sahip olduğumuzda her halükarda bir şey ayırmamız lazım. Kendi kazancımızdan, gelirimizden küçük de olsa bir fon ayırmamız lazım. Bu cihat fonudur demek lazım. Nerede mücahitler varsa, mücadele ediyorlarsa bir şekilde onun yolunu bulur Müslümanlar. Mutlaka orayla irtibatı kurabilecek, orayla sıhhatli bir diyalog kurabilecek bir şekilde bir yol bulabilir. Zaten gözümüzü ve kulağımızı açarsak bu yolları bulmanın çok kolay olduğunu da görürüz. Yani hiçbir zaman zor olmadı bu şeyler kardeşler. Yani herhangi bir cihat noktasına, işte bu Afganistan olsun, Çeçenistan olsun, Bosna olsun, neresi olursa olsun cihat meydanına herhangi bir şey ulaştırmak yeter ki olsun. Evet, bazen böyle yanlışlıklar, hatalar, istismarlar oluyor. Allah affeylesin.
Ama ve lakin bu yardımların her halükarda bir şekilde oralara ulaştırıldığını, ulaştırılması için de imkanların olduğunu bilmek lazım. Bir fon oluşturmak lazım kendi bütçemize uygun bir şekilde. Bu cihat fonu demek lazım. Göndermek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifindeki müjdeye nail olmak demektir. Yani kim bir mücahidi şey yaparsa, teçhiz ederse. Yani siz bugün deyin ki Gazze'deki Müslümanların Yasinlerini, Yasin yüz beşlerini e, temin edebilecekleri, gerçekleştirebilecekleri bir yardımda bulunuyorsunuz. Belki de sizin vesile olarak şey yaptığınız, ne derler ona, gerçekleştirdiğiniz bir, bir şey orada bir tankın, bir ne bileyim saldırı, işte bir aracın, bir şuyun buyun durmasına sebebiyet verecek yani. Ve bu şu anlama gelecek. Sen yaptın onu. Hani bazen diyoruz ya biz bir şey yapamıyoruz falan filan. Yo. Yapabilirsiniz. Ben daha önceden de söyledim. Yani Allah şehadetini kabul eylesin. İsmail Heniye işte Katar'da İsmail Heniye ile muhabbet ederken, bu arada kendime pay çıkartıyorum. İsmail Heniye ile muhabbet etmiş bir adam olarak şey yapıyorum kendimi. Daha önceden de görüştük bu arada. İstanbul'da da görüştük. Görüşen başka kardeşlerimiz de var. Bu çok <laughs> ayrıcalıklı bir şey de değil. Onu da söyleyeyim. Ee, ama güzel oluyor yani. Böyle Müslümanların iyi bildiği, Müslümanlara güzel e, bir şekilde önderlik yapan, sonucunda da şehadete ulaşmış olanlarla böyle tanışmak, konuşmak, muhabbet etmek insan en azından böyle bir gönlüne sürur veriyor. Bu başka bir şey. Ee, şimdi onun dediği şey, yani biz ya işte yardım falan filan, o diyordu ki ya, ona diyordu ki orada olmak isterdik yani gerçekten bir yol olsa da orada şey yapsak falan. E zaten beraberiz ki diyor. Beraber ortak mücadele ediyoruz. Bu cihadımız beraber. Bak sen getirdin. Bunu, bunu verdin. Bununla sen benim mücadeleme ortak oldun. Bunu Allah diyor çünkü yani mallarıyla, canlarıyla cihad ederler. Biz orada canımızla cihad ediyoruz. Sen de malınla burada bu cihada ortaksınız diye ifade ediyor. İnşallah öyleyizdir. Ee, en azından vesile olmaya çalıştık. Yani bir kimi kardeşlerimizin şeylerini falan ulaştırma çabası içerisinde olduk. Rabbim kabul eylesin inşallah. Hem onlardan hem de bizden kabul eylesin inşallah. Şimdi dolayısıyla bir gaziyi teçhiz etmeden maksat bugün gerçekten de işte e, cihat meydanlarında Allah'ın dini uğrunda mücadele eden kardeşlerimizi yardımsız bırakmama noktasında gayret sarf etmek manasına geliyor. Bu da çok muhteşem bir müjdedir. İnsan bunu da şey yapması lazım. Bana sorarsanız eğer, bir Müslüman bu minvalde bir çaba içerisinde bulunuyorsa, azlığı çokluğu hiç önemli değil. Kendi imkanları nispetinde bir çaba içerisinde bulunuyorsa bundan şey duyması lazım. Yani gönlünün ya elhamdülillah ben buradayım demesi lazım.
Bunu şunun için söylüyorum. Yani şeytan çok uğraşıyor bizlerle. Bizi nereye getiriyor? Yani acziyete mahkum etmeye getiriyor. Yani sizden bir şey olmaz. Hep, hep böyle bakıyorum videolarda, şurada burada. Hatta bazen arkadaşlarla konuşuyoruz. Bizden bir şey olmaz. Bu ümmetten iki milyar Müslüman şurada şuna sahip çıkamıyoruz falan diye. İnsan hakikaten öyle bir karamsar şeye bürünüyor ki. Tabiri caizse birazcık değişse, birazcık üstüne gitse gitse yapacağı şey şu. Yapmaz da. Lan git köprüden at aşağı kendini, bir işte, işe de yaramıyorsun yani. Bu, bu başka bir şey hakikaten. Şeytanın üzerimizde böyle bir amel işlemesinin önündeki en önemli engellerden bir tanesi budur. Orayla hemhal olmak ve oraya yapabildiğim yardımı göndermek. Bir gaziyi, orada bir mücahidi teçhiz etmek, bir şey almalarına, bir, bir alet edevat almalarına, düşmana karşı durabilecekleri bir imkana sahip olmalarına vesile olmak. Az veya çok fark etmiyor. Senin gücün neyse o. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ifadesi bizde, gönlümüzde bu minvalde bir sevinci, bir heyecanı, bir ümidi de doğurması lazım. Yani ben buradayım zaten. Başka bir yerde değilim. Ben uğraşıyorum. Onlar orada savaşıyor. Ben de destekliyorum diyebilmektir. Bu şu anlama gelmesin yani. Yarın bir gün olur da bil fiil cihadın içerisinde yer alma imkanı lütfederse Allah Teala, o zaman ya ben malımla falan değil. O gün de bil fiil, ama o gün geldiğinde o bil fiil cihadın içerisinde yer alabilmenin imkanını bugün belki de malınla cihad etme şey yapacaktır, sağlayacaktır. Zaten kimi ayeti kerimelerde Allah Teala mallarıyla ve canlarıyla cihad etme noktasında mallarıyla cihad etmeyi öne alıyor. Bunun bir hikmeti var mı? Vardır tabi. Allah Teala hikmetsiz söz söyler mi? Çünkü malıyla cihad etmek, canıyla cihad etmekten daha zordur mu diyeceğim ama haddimi aşmayayım. Malıyla cihad edebilmek, insanın canıyla da cihad edebilmesinin imkanını sağlar. Çünkü yapabiliyorsundur. Allah'ın sana vermiş olduğu bir nimeti Allah yolunda feda edebiliyorsundur. Bu bugün maldır, yarın da can olabilir. Hiç sorun değil. Onun imkanını sağlayacağı için bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Mal ile cihad etmek hem şeytanın hem nefsin hem de yani buna benzer ne kadar vesvese varsa onların önüne geçecek olan çok muhteşem bir ameldir. Bir bu, ikincisi de Allah Resulü'nün hadis-i şerifinde geçen gazinin, mücahidin geride bırakmış olduğu evladu iyaline, ailesine, ehline sahip çıkmak. Hayırlı bir şekilde sahip çıkmak. İhtiyaçlarını görmek, onları el aleme muhtaç etmemek. Çünkü yani peygamberlerden birisi şeyi söylüyor, yani daha yeni evlenmiş ve dolayısıyla o evliliğin tadına tırnak içinde henüz varmış ama tam olarak onun heyecanıyla iç içe olan birisinin kendisiyle beraber cihada katılmasını istemiyor.
Şu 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 kimseler benimle gelmesinler, geride kalsınlar diyor. Niye? Çünkü ya diyor ben şimdi onu götüreceğim. Adamın aklı daha yeni evlendiği hanımında. E şimdi dolayısıyla o endişelerle falan doğru düzgün savaşamayacak, belki geri kaçacak, düşmanın, ordunun dağılmasına sebebiyet verecek tehlikeli durumda bir sürü şey sıralayabiliriz. Şimdi mücahitlerde de böyledir kardeşler. Yani bir insan cihada gidiyorsa bir, bir Müslüman delikanlı şunu düşünür. Arkada bıraktıklarım, çoluk çocuğum, ailem ne olacak? Şimdi eğer şu rahatlığa sahip olursa, yani ben bıraksam bile Müslümanlar her halükarda sahip çıkar ki asla onları böyle sefil, perişan bir halde bırakmazlar. Mutlaka ihtiyaçlarını görürler. Bu çok muhteşem de bir ameldir kardeşler. Bugün mesela gerçekten Müslümanlar bu hususta ellerinden gelen çabayı da sarf ediyorlar. Türkiye'den şuraya veyahut da buraya cihada giden kardeş, özellikle de şehit olan kardeşlerimizin ailelerine sahip çıkma, onların sıkıntılarını giderme hususunda bir sürü çalışma var. Ee, dedim ya, gözümüzü de kulağımızı açacağız. Bu çalışmaları da her halükarda olduğunu bilip la ben nasıl bir gazinin ailesine, bir şehidin çoluk çocuğuna sahip çıkabilirim, yardımcı olabilirim diye de şey yapmak gerekiyor. Hesap kitap, araştırma, bulma ve ulaştırma noktasında çaba sarf etmek lazım. Cihada çıkan bir adam bilirse ki ya bana, benim başıma ne gelirse gelir. Çünkü eğer bu endişeyi yenemezse aklında sürekli ailesi, çoluk çocuğuyla ben, bana bir şey olursa çocuklar perişan olacak, nasıl olacak falan. Cihad edemez ki doğru düzgün. Zafiyetlere sebebiyet verebilir. Onun için hem o, bu, bunu gözetmek lazım, hem de bunlar emanet kardeşler. Kendisini, canını Allah'ın dini uğrunda ortaya yere koymuş olan mücahitlerin emanetidir bunlar. Ve biz emanete sahip çıkmakla da neyiz? Mükellefiz. Yani sizin ulaşabileceğiniz, bilebildiğiniz, bilebileceğiniz bir şehit, bir mücahidin ailesi var ve siz kulağınızın üstüne yatıyorsanız bunun hesabı çok ağır olur, Allah muhafaza eylesin. Dikkat etmek gerekiyor. Yani e, çevremizde bu minvalde şey yapmış olan, Allah'ın dini uğrunda kendisini ortaya yere koymuş olan kardeşlerimizin geride bıraktıklarına sahip çıkmak lazım. Bu bizim yani temel sorumluluklarımızdan birisi. Üstelik de Allah Resulü'nün müjdesine fakat gaza, o da aynen o mücahit gibi orada cihad etmiş konumdadır. Gidemeyebilirsin. Yaşın ileridir. Gidemeyebilirsin. Başka şeyler vardır, ses, e, durumlar. Ama Allah Resulü diyor ki o cihadın içerisinde sana pay düşmesini istiyorsan geride bıraktığı evladı iyaline, ailesine, çoluk çocuğuna sahip çık. Onların ihtiyaçlarını bir şekilde gidermeye gayret sarf et.
Bu da aynen bu minvalde şeydir. Yani bir, bir Müslümanın Allah Teala'nın bu emretmiş olduğu bu salih amele ortak olmasındaki vesilelerden bir tanesidir. Ve de güzel bir şeydir. Bu da yani hadis bütünüyle benim açımdan şey bir hadistir. Yani hakikaten çok böyle rahatlatan, ferahlatan bir hadistir. En azından belki hani mazeret sunacağız ya Rabbimizin huzuruna varınca diyebiliriz ya Rabbi işte falanca kardeşimiz filanca kardeşlerimiz şöyle yaparken ben de şöyle yaptım. Ben de böyle ettim. Yani bunu üstelik ben kendi adıma şunu da söyleyeyim kardeş. Cihat ortamında bulunmak bir Müslümanın bireysel olarak hakikaten çok büyük kazanımlar elde edebileceği, madden ve madden diyorum, manen çok büyük kazanımlar elde edebileceği bir şeydir. İnsan nefsini terbiye eder, tezkiye eder, haramlardan uzak tutar, Allah ile arasındaki ilişkiyi en doruk noktaya çıkartır, en üst dereceye çıkartır. Hani o büyük cihat, küçük cihat var ya, yani işte büyük cihat, küçük cihattan büyük cihada, orası hem büyük cihadın hem küçük cihadın olduğu yer. Nefsini yani o büyük cihadı yapamamış ve şeye ulaşamamış bir adamın o küçük cihat meydanlarında yer almasının imkanı yok. Çok zor kardeşler. Onun için tersinden okumak gerekiyor. Bir mücahit eğer Allah'ın dini uğrunda savaşmak küçük cihatsa mutlaka ve mutlaka o mücahit, hepsini demiyorum, içlerinde bir takım şey hataları, kusurları olanlar vardır ama o mücahit mutlaka büyük cihadını da yapmış, nefsini de terbiye etmiş, tezkiye etmiş. Hele de gidin o cephelerdeki gençlerle oturun, mücahitlerle, genç demeye gerek yok, yaşlılar da var. Oturun muhabbet edin, dersin ki ya bu adam bu dünyadan değil. Kesinlikle yani bu dünyada alakası yok bu adamın. Ahiretten gelmiş, cennetten gelmiş bir adamla oturup muhabbet edersiniz. Zikrine dikkat eder, namazına dikkat eder, gözüne dikkat eder, kulağına dikkat eder, harama helale dikkat eder. Zik yani her halükarda bir şekilde o nefsinin terbiye ve tezkiye edildiği bir havayı size de solutur. Hissedersiniz bunu yani. Dolayısıyla e, niye bunu ifade ettim? Bir şey diyecektim ben.
Küçük cihat büyük cihat.
Yok yok o değil. Başka bir şeye bağlayacaktım. Hay Allah. Şimdi neyse. İnşallah hatırlarsam bağlayayım. E, dolayısıyla bu ortamda bulunmak olmadığında bu ortama ortak olmak lazım. Allah Resulü de bu ortaklığın yolunu gösteriyor bize. O da aslında Allah Teala'nın Kitab-ı Kerim'inde dile getirdiği, yani yücahidûne fî sebîlillâhi bi envâlihim ve enfusihim, mallarıyla canlarıyla cihat etme hususunda mal ile cihad etmenin şeyini, tefsirini yapıyor Allah Resulü. Nasıl cihad edeceksin sen malınla? İşte cihada destek vereceksin. Cihadın geride bıraktıklarını, evlad-ı iyalini, mücahitlerin koruyacaksın, kollayacaksın.
Malınla cihad etmektir bu da diyor Allah Resulü ve bize bunun e, ha Rabbimizin huzuruna varınca mazeretten bahsediyordu. Gidince hiç olmazsa diyeceğim, diyeceğimiz bir şey olur kardeşler. Yani ya Rabbi ben olamadım ama ama ben bak bu kardeşlerimin şu sıkıntısını gücüm nispetinde gidermeye çalıştım. Orayla hemhal oldum. Orayla irtibat kurdum. Oraya gönül bağı. Ne demek yani bu noktada elimden gelen çabayı her halükarda orta yere koydum diyebilmenin imkanını lütfeder inşallah. Yani bu, bu mazeretten e, uzak kalmamak gerekiyor kardeşler. Şu hadisi okuyalım. Hasen sahih bir hadis. İmam Tirmizi bizlere aktarıyor. Ebu Umame radıyallahu anh'ten rivayet olunan bir hadisi şerif. Efendimiz şöyle buyurmuş. Afdalus sadakati zillu fustatin fi sebilillah. Fustat çadırlar demek. Sadakaların en faziletlisi, en değerlisi, en kıymetlisi Allah yolundaki çadırların gölgesidir. Ve menihatu hadimin fi sebilillah. Ve Allah yolunda çarpışan, Allah yolunda hizmet eden, yani hizmet ehli olan diyelim. Fi sebilillah, Allah yolunda mücahitlere hizmet eden kimse. Ev tarukatu fahlin fi sebilillah. Veyahut da Allah yolunda bir binit temin etmektir. Yani cihada gidecek olan bir mücahidin binitini temin etmek. Tabi bu hadis-i şerifi Efendimiz kendi döneminde henüz işte ne bileyim jiplerin, uçakların, dronların icat edilmediği bir dönemde söylemiş. Şimdi ilk bir... Bu arada vakti doldurduk mu? Sanki doldurduk gibi. Müsaade edin kısaca şunu izah edeyim, ondan sonra tamamlayalım. Sadakaların en faziletlisi. Yani Allah yolunda malınızdan infak ettiğiniz, verdiğiniz o sadakaların en faziletlisi Allah yolundaki çadırların gölgesidir. Ne demek? Yani Allah yolunda cihad eden mücahitlerin gölgelendikleri bir bez parçasının veya bir çadırın gölgesi. O çadırda, çadırı da sen yapmışsın. Demişsin ki ya bunu mücahitler gölgelensin, güneşin altında falan şey yapmasınlar diye göndermişsin.
Basit bir şey değil mi ya bakılınca? Bugüne uyarladığımızda belki başka anlamlar yükleyebiliriz. Artık bugün çadırlarda falan savaşmıyoruz veya gölgelenmek için bir takım hususlar. Ama dediği şey şu Allah Resulü. Ya bir gazinin, bir mücahidin, cihat ehlinin nerede cihad ediliyorsa ihtiyaçlarını gidermeye bakın. Neye ihtiyaçları varsa, bu bir çadırsa çadır, bu bir binitse binit, bir hizmetse hizmet. Yani dersiniz ben bu tipleri de gördüm. Gelmiş, yaşı biraz ileri. Ya dedim hacı abi ya buraya gelmişsin ama hani yani yaş falan da ileri. Ee, kardeşim diyor ya ben buraya şu cihad eden gençlere hizmet etmek için geldim. Yemeklerini yapıyor. Temizliklerini yapıyor. Bulundukları yerin temizliğini yapıyor. Ne bileyim dikilecek şeyler varsa onları, yıkanacak şeyler varsa onları yıkıyor. Subhanallah dedim ya adama bak ya. Yani şeyi bulmuş, tamam mı? Kendince bu imkanı nasıl elde edebilirimin yolunu bulmuş yani. Gözü açık bir adam yani. Yaşı ileri, altmışı geçmiş, yetmişlerine falan şey yapmışlar. Bir ilk başlarda hatta bu Suriye cihadında bir yeri ziyaret etmiştim. Gençler daha on sekizinde yirmisinde gençler. Baktım işlerinde bir tane amca var, yetmişine yakın. Onu demiştim ya hayırdır falan. Amcam şey yani oraya hizmet etmek için gelmiş. Ama sadece hizmet etmiyor. O yaşından dolayı o gençlere öğüt veriyor, nasihat ediyor. Aşırılıklardan uzak durmaları için bildiği şeyler neyse. Çünkü bu konumda bulunanlara Allah Teala firaset, basiret de lütfediyor yani. Muhteşem bir hizmet görüyordu orada. Yani biraz oturduk, muhabbet ettik. Biraz gençlerle muhabbet etmiş, bazı şeyler falan konuşmuştuk. Döndü bana dedi ki ya iyi ki böyle geliyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Yoksa bu gençlerle. Benimkisi bir günlük, bir defalık. O hep orada ve hep itidali, hep ahlakı, hep edebi, hep sınırları korumayı, hududu aşmamayı onlara nasihat ediyor. Savaşın bir şey olmadığını, yani kan dökmek için bir savaş makinesi olmamaları gerektiğini. Onun yerine işte demin söylediğimiz bir mücahidin nefsini yenmesiyle alakalı ve benzeri şeylerle alakalı bakıyorsun muhteşem bir hizmet görüyor. Hizmetçi diyor ya hadis-i şerifte, Allah yolunda hizmetçilik etmek. Normalde bu ya gideceğim de adamların, ya kardeşim git sadece yemeklerini yap. Düşünsene gitmiş operasyondan gelmişler, karınları aç, yemek hazır, mis gibi yani. Harika bir şey bu. Ve ne bileyim geliyorlar bulundukları makarları falan temiz, temizlemiş birisi yani. Sen ne yapıyorsun? Yani ben mücahitlerin temizliğini yapıyorum işte.
Ya sen de bir şey yaptın. Bir şey yaptığını zannetmek ne demek ya? Bu çok muhteşem bir şey. Çok değerli, çok kıymetli bir şey. Onun için Hadis-i Şerif'in ifade ettiği üç başlığı isterseniz otuz başlığa çıkartın. Dediği şey şu. Mutlaka ve mutlaka cihat meydanlarıyla bir şekilde ilintiniz olsun. Onların ihtiyaçlarını görme, onların işte ne bileyim temizliğinden, hizmetinden tut da gölgelenmesine varıncaya kadar. Her şey yani. Bir binitini temin etmeye varıncaya kadar. Bugün deyin ki işte o gün savaşma aleti, aracı neyse onlarla alakalı destek olmaya varıncaya kadar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizlere tavsiyede bulunuyor. Bu fırsatları kaçırmamak gerekir diyerek ben dersi tamamlayayım inşallah.